Mehmet'in İstanbul'u keşfetmesini konu alacak bir mini dizi planlıyor. Bu gelişme çok yeni olduğu için dizide kimin oynayacağını veya dizinin ne zaman yayınlanacağını bilmiyoruz. Ama merak etmeyin, şu anda WhatsApp'tan insanlara bir sürü soru içeren spam mesajlar atmaya başladık bile. Anladığımız kadarıyla mini dizi 6 bölümden oluşacak ve drama ile belgesel karışımı bir türe sahip olacak. Bu ne demek anlamamış olabilirsiniz. Birazdan anlatacağız. Dizi Fatih Sultan Mehmet'in 13 yaşında padişah olmasından başlayıp Osmanlı'nın İstanbul'u almasını ve büyük yükselişini anlatacak. Dizinin adı ise Ottoman Rising, yani Osmanlı yükseliyor olacak. Dizinin yapımcılığını STX TV ve Karga 7 Pictures beraber yapacak. İlk bahsettiğimiz şirket yabancı bir firma. İkinci şirketimiz ise Hollywood'da yer alıyor ama Türkiye ayağı da var. Bizim duyduğumuz kadarıyla son zamanlarda kurların yükselmesiyle yabancı şirketler Türkiye'yi daha iyi bir fırsat olarak görüyor. Ülkemizde film yapmak yabancılar için ucuza geliyor. Türk dizilerinin de büyük bir yurt dışı potansiyeli olduğu için bu fırsatı değerlendirmek istiyorlar. Peki belgeselle gerçek dizi karışımı nasıl oluyor? Bunu anlamak için yapım şirketinin yakında çıkacak National Geographic dizisine bakmak yeterli. Bu dizi internetin popülerleştiği sırada Silikon Vadisi'nde yaşananları anlatıyor. Dizi normal oyunculara ve sahnelere sahip. Fragmandan anladığımız kadarıyla karakterler ara sıra kameraya dönüp neler olduğunu ve teknik bilgileri açıklıyor. Bunun dışında olayı yaşamış insanlar da ara sıra gözüküyor. Bunu Fatih dizisinde yapamazlar ama karakterlerin neler yaşadığını anlatmasını yapabilirler. Dediğimiz gibi henüz netleşmiş bir şey yok.